Haydi haydi bakayım Tosun. <laughs> Hadi. Ha bakayım çıkaracak mı balığı? Hadi. Hani görünmüyor ki, balık da görünmüyor. Var mı? Yakaladın mı? Aha vallahi yakaladı, gene kaçırdı. 3 kilometre yol geldi arkadaş. Bir tane balık tutanmadı ya. Bay bay bay. Artık ben tor atmayı bıraktım. Tor atma hocalığı yapıyorum. Öğretirim bunlara. Tor nasıl atılır. Murat Bey, Murat Bey, Bursa'da da var mı böyle balık tutacağın yerler? Bursa'ya gelen de belki gideyim buraya. O zaman açan da biraz iyileşer. Çalgama at, çalgama, çalgama. Hayt be. Atıyor abicim, atıyor adam ya.
Oğlum arkadan kaçtı.
Arkadan mı gitti? Tuttun mu? Hadi. Kaçırma. Aa, Allah. Bakın bakın bakın. Hoppala. İşte balığımız geldi. Murat Bey ne? Hani ya poşetin yoktu.
Yeri
He. Gel al da al.
Koy balığı ya.
Ben video çekiyorum. Video baba, al balığı. Evet. Bursa'dan gelen arkadaşımızı eli boş göndermiyoruz arkadaşlar.
Aynen öyle.
Ya. Bursa'dan gelen arkadaşı eli boş göndermiyoruz maalesef. Doğayla baş başa. İşte, hele şu mağaraya bak, mağaraya. Bak. Şu mağarayı bir göstereyim arkadaşlar. Bak, bakın arkadaşlar. Buralar hep Ermeni yerleşim yeri. Ermeni yerleşim yeri. Evet. Necmettin Çakmak kardeşimiz şeytanın bacağını kırdı. Artık o kiloyla da nasıl tor atıyorsa bilmiyorum. <laughs> Arkadaş değirmende dartıldığı 15 gün önce 135 kilo geldi. Belki balıkta zayıflıyor. Ha. He. Evet arkadaşlar. Evet. Yok mu?
Yukarıda tırbır atan arkadaşlar. Yoktur değil mi? Tamam gel. Balık çekilmiş herhalde, çekilmiş. Baksana hep yosun ya. He, çok yosun var. Haydi Allah'ına kurban, güzel atıyor vallahi. Orada olması lazım ama ya. Şalgam taşın altı olması lazım. Ya buraya kadar at Necmettin. Buradan beri atma. O göle gidelim, o gölde at. İki tane serpme at. Yoruldu ola, yoruldu. Bari bir büyükten iki tane daha çıkaydı isterse sana yeterli.
Sen ne diyorsun bu konuda?
Vallahi ne diyeceğim, artık balık gün dönümünden sonra çekildi, aşağıya gitti. Ha. Yani balık aşağıda, şurada tren istasyonu var ya, tren yolu. Tren yolunun orada balık şu an. Şu anda orada. Göldedir. O balıklar da görünüyor zaten. Gittiğin zaman böyle hopluyorlar.
Bir şey bırak ya.
Var, ileriden çıkar. İleride bir göl var, oradan umudum var. Kendini fazla yorma, yorma. Burada şey var. Ha bu kayanın dibine at, bir de o göle atarsın, tamam. Yorma fazla kendini. Tırvırı atanlar da gidiyor zaten. İşte buralar tepeler, tepeler, tepeler. Arkadaş Bursa'dan geldi. Getirdik, dedik bir gelsin. Buraları gelsin. Uzun zamandır gelmiyordu buraya. Çocukluk arkadaşımız bizim. Arkadaşlar ben rahatsız olduğum için atamıyorum serpme. Bu aralar atmam yasak. Ben rahatsız olduğum için bu aralar balığa serpme atmaya ara verdim. Ama atan arkadaşlarımız da var.
Çok soğuk var baksana ya bak gidiyorlar ha tırvır atanlar hep gidiyorlar. Bak. Tırvırını atanlar hep gidiyorlar. Biraz dur ya hastalayacaksın çık gel. Var mı? Kaçtı mı? Daha canın sağ olsun bir şey etmez taşa takıldı gitti. Yatıyor da. Ola serpmeyi atınca yatıyor yatıyor balık yatıyor. Birden şey yapıyor da çekince kaçıyor. He da yatıyor. Serpme üstüne düştü mü hemen yatıyor. İçgüdüsel olarak. 5 saniyede bir kayboluyor zaten.
Ferhat değil.
Ya işte. Geldik buralara. Ya soğuk ya herkes gidiyor artık ya kimse de. Valla yemin ederim çok süper atıyor. Benden iyi atıyor. Diyebilirim. Gerçekten benden iyi attı. Gerçi benim şu anda atma durumum ben yani bırak onu toru serpmeyi kaldıracak gücüm yok. Çünkü bel fıtığı bende çok arkada kalır. Ya yorma kendini gel çık gel ya. Ha şurada göl var göl atak çık. Balık yok yok boş boşuna yorma kendini ya. Ola köpek gelir ha o tarafta köpek de var. Dikkat et.